Evren Hanım, sizinle sürdürelim bunun üzerine konuşmayı. Türkiye'nin yürüttüğü denge politikası barışı mı getirir, barışı getirmeye yeter mi? Yoksa Türkiye'nin denge politikası belli başlı sınırlarla anlaşılması gereken bir şey mi? Eğer böyle düşünüyorsanız o sınırlar nelerdir? Nereye kadar dengeye götürebilir Türkiye?
Yani tabii hepimizin gönlünden geçen barışın olması, ancak hani öyle bir siyaset biliminde, uluslararası ilişkilerde çok sihirli bir küremiz yok. Ben sadece şunu söyleyeyim, yani bu girişim olduğundan beri haberlerde gerek İngiltere'den haberleri takip ettiğimde gerek buradaki haberlerde uluslararası sorunlara değinen haberlerde ilk başlık olarak geçti hep bu. Yani Birleşmiş Milletler ve Türkiye barış görüşmeleri yapmaya Ukrayna'ya gittiler diye. Burada şunu söylemek istiyorum ben. Birleşmiş Milletler'in orada bulunması çok önemli bir meşruiyet. Yani Türkiye'nin yaptığı bu arabuluculuk faaliyetlerini önemli olarak oranda meşru gösteren bir davranış. Çünkü hemen onunla birlikte geçiyor. Yani o iki isim birden ve siz Birleşmiş Milletleri de yanınıza aldığınızda çok ciddi bir uluslararası meşruiyet kazanmış oluyor yaptığınız girişim. Hani öbür türlü bunu şey olarak düşünmemek lazım. Hani sanki Türkiye bir başarıyı paylaşıyor gibi değil. Hayır, başarınız daha da meşru görünüyor. Yani o yüzden ben oradaki stratejiye hani şapka çıkarmak gerektiğini düşünüyorum ve bu tarz çetrefilli işlerde mesela İran'la bir 2006'da bu nükleer sıkıntılarda önemli bir Türkiye dünya çapında ses getiren bir arabuluculukta bulunmuştu. Orada da bence hani onun o kadar çok ses getirmesi ve sonuçta yani Türkiye'nin bundan Güvenlik Konseyi'nde bile ABD karşıtı oy kullanmasına rağmen bir yaptırımla karşılaşmamasının sebebi yine Brezilya ile birlikte hareket etmesi. Yani siz iyi bir şey yapıyorsanız, şöyle bir şey var uluslararası sistemde, yani kimse yalnız kurtları sevmiyor. Yani bakın Rusya bile yanında birilerini alarak işte Suriye'de Asad rejimiyle İran vesaire, yani herkes takım olarak hareket ettiğinde daha meşru olduğunun farkında. Ve siz bütün takımların en üstünde, en nötr ama en kapsayıcı olarak Birleşmiş Milletler'le birlikte hareket ettiğinizde hakikaten çok ciddi puan kazanıyorsunuz. O yüzden hani başarılı olur mu olmaz mı, hemen ateşkesi getirir mi onu bilemeyiz. Yani zaten daha küçük hedeflerle uğraşıyorlar. Nükleer santral patlamasın, orada çok ciddi bir askeri şey olmasın ve de hani gıda konvoyları, gemileri geçsin diye daha böyle küçük ama hani bir adım atılabilecek, yani erişilebilir hedeflerle konuşulmuş masada. O yüzden hani o açılardan ben genel olarak olumlu buluyorum. Daha genel değerlendirmeleri de daha sonra yapabilirim. Ama dediğim gibi yani uluslararası haberlerde hep ilk haber olarak geçti bu girişim.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkürler.
Ama o da hep Birleşmiş Milletler ve Türkiye, Birleşmiş Milletler ve Türkiye.
Hı hı.
Yani o yüzden yani o Türkiye'nin attığı adımların uluslararası alanda bir meşruiyetin olması çok çok önemli diye düşünüyorum. O yüzden hani yalnız kurt olmak yerine böyle daha geniş çerçeveli, daha meşru girişimler, yani uluslararası camiada daha fazla bence uzun vadede daha büyük başarıya sebep olacak girişimler.
Peki, çok teşekkürler. Farklı boyutları var elimizdeki konunun. Oralara da bakarak gidelim.